Selam. Ne haber? İrem videoya başladı ve tabii ki de zil çalıyor. Çünkü neden olmasın? Selam. Yeni bir video ile karşınızdayım. Çünkü neden? Param bitti. Bu videoda aylar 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 önce yapmam gereken şeyi yapacağım ve Eternal Bullet Pad ürünlerini test edeceğim. Bundan üç ya da dört ay kadar önce Eternal bana ulaştı ve bir işbirliği teklifinde bulundular. Ama eminim şu an lanet olsun seni bulduğumuz güne, keşke bulmasaydık, keşke ulaşmasaydık dediklerini hissediyor gibiyim. Çünkü bundan üç dört ay kadar önce benim hayatımın belki de en yoğun dönemiydi. Bir yanda vizeler, diğer yanda finaller, öbür yanda jüriler falan filan derken tam bu en yoğun döneme denk geldi ve ben bir türlü video çekecek zamanı bulamadım. Erteleye erteleye dört ay boyunca <laughs> erteledim. Bir de utanmadan bunları söylüyorum ama o kadar mahcubum ki bu durumdan ötürü. İletişim kurduğumuz Instagram hesabıma dahi giremedim utancımdan. Çünkü girdikçe sürekli mesajları falan görüyorum. Dedim ki yani İrem artık şu videoyu yapman lazım. Şu kapıyı da çarpmamanız lazım. Video konusundan bağımsız olarak şöyle ki son dönemlerde hayatımı ve geçmişimi çok fazla düşünür oldum. Şöyle bir düşündüm geçmişte yaşadığım ilişkileri, arkadaşlıkları falanları filanları. Yarım kalan şeylerin omzumda çok fazla yük bıraktığını fark ettim. Yani yarım biten ilişkiler, yarım kalan arkadaşlıklar, yarım bırakılan çalışmalar. Sonra bunun üstüne bir karar aldım. Yarım kalan ve omuzumda yük haline gelen bütün her şeyi omzumdan atacaktım. Bu saçma kararla birlikte yapmamam <laughs> gereken birçok şeyi yaptım. Atmamam gereken kişilere mesajlar attım. Dedim ki artık senin yarım bıraktığın işlerin var. Ya neden ses yapıyorsunuz? Zaten zor konuşuyorum şurada. Eternal markasıyla yaptığımız bu iş birlikte yarım kalan işlerden bir tanesi olduğu için artık dedim İrem yap bitir şu işi. O yüzden tam da bu sebepten dolayısıyla karşınızda bulunmaktayım. Ben daha fazla saçmalamadan ve siz de daha fazla yorulmadan bence videonun asıl kısmına geçebiliriz. Çünkü asıl olay orada başlıyor. Hadi bakalım. Evet, Eternal'ın bana gönderdiği defterler işte bunlar. Bullet Pad ürünlerinin sekiz farklı rengini gönderdiler. Ben de bunlardan birisini seçip içerisine bir çizim yapacağım ve ayrıca bu sekiz defterin üç tanesini size hediye edeceğim. Detaylar videonun ilerleyen kısmında olacak. O yüzden izlemeye devam edin. Sesin birisi bitiyor, diğeri başlıyor. Yemin ediyorum bakın ben videoya geçmeden önce hiçbir ses yok, çıt yok. Şu kameranın tuşuna bastığım andan itibaren evren diyor ki ses yapmalıyız. İrem videoya başladı. Hemen ses yapmalıyız. Şimdi size defterin arkasında ve önünde yazan yazıları okumak istiyorum ilk olarak.
yüz yaprak iki yüz sayfadan oluşan yüksek hacmi ile uzun süreli çalışmalarınıza geniş kullanım alanı sağlar. doksan gramlık kağıt kalınlığı ve pek çok kalem türünü gölgelenme ve kanama olmadan kullanmanızı sağlar. Hmm. doksan gramlık dediğimiz bir kağıt söz konusu çizimse şayet ince türden bir kağıt. Bu yüzden yaptığınız her türlü boyamayı arka tarafa geçirecektir diye düşünüyorum. O yüzden bu madde birazcık şüpheli gibi. Olsun, deneriz, bakarız. Noktalı sayfa yapısı ile şekil, harf ve grafik çizimlerinize size kılavuzluk eder. Tamam. Pek çok dolma kalem ve dolma kalem mürekkebi ile uyumlu kağıt özelliğine sahiptir. Kanama problemi yaşatmaz. Mikro perforeli özelliği ile gerektiğinde sayfaları kopartırken yırtılma olmadan kağıdı dümdüz koparıp kullanmanızı sağlar. Rahatlıkla üç yüz altmış derecelik katlanma ve kullanım imkanı sağlar. Oval köşe yapısı ile hem estetik bir görünüm hem de güvenli bir kullanım imkanı sağlar. Kullanım esnasında elinize batan sivri köşeli defterlere göre daha güvenlidir. Bullet Pad Eternal Journals tarafından İstanbul'da tasarlanıp üretilmiştir. Eternal'a ait bir markadır. Made in Turkey. Evet, bu arada bu yerli bir marka. Bullet Pad neden en iyisi? Çünkü Avrupa menşeli yüksek kaliteli kağıdı ile çoğu defter ve notepad'de olmayan bir özelliğe sahip. Pek çok çizim, boyama, işaretleme ve dolma kalemlerle kullanımında arka sayfaya mürekkep sızdırma yapmaz. Bak işte çok iddialı. Gördün mü? Çok iddialı. Bu defter doksan gramlık bir kağıda sahip. O yüzden her türlü sızdırmayı bence yapar. Bence. Neyse, çok heyecanlandım. Bak deneyeceğiz, göreceğiz. Böylece zaten iki yüz sayfa olan geniş hacmi başka defterlerin dört yüz sayfasına eşit bir kullanım imkanı sağlar. Çünkü pek çok defterde kalem mürekkebi arka sayfaya geçtiğinden, sizde geçecek mi bakacağız. O sayfa kullanılamaz hale gelir ve gerçekte defterin ancak yarısı kullanılabilmiş olunur. Yüksek kaliteli ve dayanıklı sayfa kağıdı ile bütçenizin gerçek dostudur. Aslında hiçbirimiz ucuz şeyler satın alamayacak kadar zengin değilizdir. Ay, felsefe yapmışlar, anlayamadım. Dur bir kez daha okuyacağım. Aslında hiçbirimiz ucuz şeyler satın alacak kadar zengin değilizdir. Geriye sarın sarın dinleyin ne anlıyorsanız artık. İkinci maddeyi okuyorum arkadaşlar muhteşem sesim ile. Çünkü Bullet Pad her sayfasında bulunan Matrix simülatör ile çizimlerinizde sizin için kılavuzluk sağlar. Bu sıra dışı sayfa tasarımı size yalnızca pratik kolaylık sağlamakla kalmaz. Aynı zamanda özgün ve kreatif düşünebilmenizde size ilham verir. Hmm, bakalım verecek mi? Çünkü Bullet Pad çift kapak tasarımı ve kapak detaylarındaki tasarımsal incelikler ile ilk bakışta bile bu kapakların altına değerli notlar ve çalışmaların olduğu imajını sunar. Tamam. Değerli çalışmalarınızın hak ettiği prestiji temsil eden yegane notepad'tir. Eternal ürün tasarımı felsefesinin ifade ettiği üzere değerli yazılar değerli kağıtlarda saklanmalıdır. Tamam, defterin arka ve ön sayfalarında yazan tüm yazıları size okumuş bulunmaktayım. Şimdi daha detaylı bir İç incelemeye geçelim bence. Bugün defterin içerisine bir Van Gogh portresi yapacağım. Ama bunu birazcık farklı bir teknikle yapacağım. Sadece bir boya değil, dört ayrı parçaya böldüm. Bu parçasını kuru boyayla, hemen yan taraftaki parçasını sulu boyayla, buradaki üçüncü parçayı akrilikle, bu tarafta ise Allah ne verdiyse ortaya karışık yazmışım. Gerçekten de yazdığım gibi elimde olan boya kalemleriyle falan filan deneyeceğim, bakacağım. Gerçekten de iddia ettikleri gibi arka tarafa geçiyor mu ya da geçmiyor mu? Ya da kağıtta herhangi bir zedelenme olacak mı, mesela sulu boya kullanacağız. Biliyorsunuz ki bu defterin asıl kullanım amacı çizim defteri değil. Yani normalde bunu insanlar ajanda olarak kullanıyorlar. Bu defterin diğer inceleme videolarına baktığımda hep ajanda gibi kullanmış ve bu şekilde insanlara sunmuşlardı. Ben bundan birazcık daha farklı bir yöne taşıyarak defteri sanki çizim defteriymiş gibi kullanmak ve buna göre yorumlar yapmak istiyorum. Bunu da böyle bir açıklama gereği duydum diyelim. Tamam, masa düzenimi kurduğuma göre geçelim bakalım. Vakit kaybı olmasın diye böyle hafif hafif çizmiştim. Kamera düzeninin size çok uzak olduğunu ve yeterince net göremediğinizi fark ettim ve bu yüzden sizi birazcık yakına aldım. Arkadaşlar ben böyle anlatı anlatı çizersem bu video bitmeyecek. Ben diyorum ki kuru boya, sulu boya, akrilik bölümlerini tamamlayayım. Tamamladıktan sonra konuşalım diyorum ben. Çünkü bitmeyecek. Çenem düştü yine. Çizimin kuru boya olan kısmını tamamladım. En başta da söylediğim gibi Prismacolor, Koh-i-Noor ve Faber-Castell gibi üç farklı düzeyde kuru boya kalemlerini kullandım ve ortaya böyle bir sonuç çıktı. Ama sulu boya bence kuru boyadan çok daha fazla zorlayacak kağıdı. Hemen masamı toplayıp sulu boya çizimle geri geleceğim. Yine sulu boyada da kuru boyada olduğu gibi birden farklı sulu boya markası ve şekli kullanacağım. Fırça olarak da Pebeo markasının yedi numaralı şu ne çok kalın ne çok ince orta düzeyde bir fırçasını kullanacağım. Başlayalım hadi bakalım.
Evet, çizimin sulu boya kısmını da tamamladım. Şimdi sırada akrilik olan kısım var. Sulu boyada kuru boyadan çok daha fazla zorlandı tahmin edebileceğiniz üzere. Ben akrilikte o kadar zorlanacağımızı düşünmüyorum. Akrilik olarak içerisinde birden farklı markanın bulunduğu şu kutumdan yararlanacağım. Başlıyoruz. Evet, çizimin akrilik olan kısmını da sonunda bitirmiş bulunmaktayım. Şimdi son kısım kaldı. Son kısımda ise var olan tüm boyalarımı karıştırıp ortaya karışık bir şey çıkarmayı planlıyorum.
Dört kısımda tamamlandığına göre baştan başlayıp değerlendirebiliriz. İlk etapta kuru boya yapmıştım biliyorsunuz ki. Sanırım kağıdı en iyi kullanabildiğim, kağıda en zarar vermeyen ve kağıtla harmanlanan boya kuru boya oldu. Kuru boya uyumlu bir boya. Ben kuru boya olarak Prismacolor, Koh-i-Noor ve Faber-Castell kullanmıştım. Bu üç boyanın birbiriyle karışması zor oldu tabii ki de. Bu tür profesyonel boya kalemleri için daha kaliteli, daha yüksek gramajlı kağıtlar gerekiyor. Ama doksan gramajlık bir kağıtta dahi kuru boya gerçekten kendini en iyi gösteren boya oldu. Onun dışında arka tarafa kuru boyaya dair hiçbir şey geçmedi. İkinci olarak ise sulu boyayı yapmıştım. Sulu boya dördü arasında en kötü ve sanırım bu defterde en kullanılmaması gereken materyal oldu. üç yüz gramlık bir kağıtta dahi sulu boya yapmak riskliyken doksan gramajlı bir kağıtta böyle bir sonuç almak dahi bence efsanevi bir şey yani. Bu arada sulu boyayı ben gerçekten sulu kullanmadım. Çünkü kullandığım anda kağıdın tahriş olup delineceği çok bariz bir şekilde belliydi. Sulu boyayı birazcık daha kuru bir şekilde kullandım ve hafif hafif lekesel olarak kullanmaya çalıştım. Her sulu boya adımını attıktan sonra da peçeteyle böyle bastırıp pıt pıt o fazla suyunu peçeteyle aldım. Buna rağmen sulu boya arkaya nemini geçirdi ama tüm bunlara rağmen lekesi arka tarafa geçmedi. Kuru boyada böyle dümdüz tertemiz bir görüntü görüyoruz ama sulu boyada öyle bir şey yok çünkü kağıt kabardı. Çok fazla detay yapamadım çünkü detay yapmaya müsait bir kağıt değil. Sulu boya ile ilgili söyleyeceklerim de sanırım bu kadar. Üçüncü olarak akriliği yapmıştım. Çizime baktığım anda en gösterişli duran sanırım akrilik boya. Yine ve yine doksan gramajlık bir kağıt için akrilik boyayı bence çok çok iyi kaldırdı gerçekten. Arka tarafa baktığımız anda yine hiçbir şekilde boyayı geçirmemiş. Beni çok şaşırttı bak bu. Ben hepsi geçer diye düşünmüştüm ama hiçbiri geçmedi. Ne pozitif ne de negatif hiçbir şekilde yaklaşımda bulunmadım. Tamamen nötr bir biçimde kullandım boyaları ve geçirmedi çok ilginç bir şekilde. Akrilik boyayı ilk etapta daha sulu kullanmıştım, sulu boya gibi. Birazcık daha katı kullandım. Şu an böyle dokunduğum anda o boyanın fırça izlerini falan hissedebiliyorum pütürlü pütürlü. Akrilik ise bize böyle bir sonuç verdi. Hemen yan tarafta ise yağlı pastel kullandım. Gayet kıytırık şeyleri kullandım. Yine arka tarafa geçirmedi gördüğünüz gibi. Tüm bunlar dışında beni en çok merakta bırakan şeylerden birisi de defterin noktalı yapısıydı. Dokunduğun an bu noktaları hissetmiyorsun. Sadece lekesel olarak var. Boyarken herhangi bir sıkıntı yaşatmadı bu yüzden, sadece lekesel olarak olduğu için. En çok merak ettiğim soru buydu deftere dair. Acaba noktalar gözükecek mi yoksa kapanacak mı?
yüzde doksan kapandı diyebilirim. Şu tür C D kalemleri kullandım bir de çerçeve ve şu yazıları yazabilmek için. Sadece ve sadece bu kısımları geçirdi gördüğünüz gibi. Daha önce yapılan tanıtım videolarını izlediğimde hep kalemle böyle çizik atarak çok basit bir şekilde denendiğini gördüm. Bu yüzden ben birazcık zorlamak istedim kağıdı açıkçası. Acaba resim defteri amaçlı kullanıldığında nasıl sonuç verecek diye. Sanırım kullanabilecek her türlü boya malzemesini de kullandım. Yani en azından öyle düşünüyorum. Ve böyle bir sonuç ortaya çıktı. Bendeki sekiz defterin üç tanesini size hediye edeceğim. Çekiliş olarak da düşünebilirsiniz bunu. Yapmanız gereken Eternal ve benim Instagram sayfalarımı takip etmeniz. Tüm bu dört aylık gecikme için sevgili Eternal'dan çok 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 özür diliyorum. Gerçekten çok çok mahcuptum bu videoyu bir türlü yapamadığım için. Harika videolar sizi bekliyor arkadaşlar. Takipte kalın. Bay bay.